PhotoPlay izleyenleri merhaba, ben Nihat Karadağ. Bugün sizlere Foto Dijital Fuarı'ndan sesleniyoruz. Ee, yanımızda Sony'den e, ürün müdürü olan Erdem Bey var. Alfa altı bin elimizde. Alfa altı binin genel özellikleri nelerdir?
Önce Alfa altı bin sesini dinleyelim. <laughs>
Epeyce seri bir makine.
Evet, seri makina. Bu makina e, sıfır nokta sıfır altı saniye e, hızında otofokus özelliğine sahip. E, bunu dünyanın en hızlı otofokus e, özelliğine sahip e, ürün olarak biz lanse ediyoruz. Çünkü bir takım testlerin sonuçlarına göre biz bunu söyleyebiliyoruz. E, bunun dışında on bir kare fotoğraf çekiyor. yirmi dört megapiksel çözünürlüğe sahip.
Saniyede on bir kare çekiyor.
Saniyede on bir kare çekiyor. E, croplu sensör var üzerinde. A P S C bir buçuk çarpanlı sensör var üzerinde. C M O S sensör. E, yirmi beş bin altı yüz I S O'ya kadar e, I S O kapasitesi var. E, ama tabii kullanacağınız ortalama değerler işte bin altı yüz e, civarlarında olacaktır. E, üç bin iki yüz A S O'ya kadar da güzel sonuçlar verebilen bir makine. Şu anda elimde tuttuğum makinenin üzerindeki lens on sekiz yüz beş f dört lens. E, genellikle sokak fotoğrafçılığında e, birçok koşulda fotoğraf çekimi isteyen e, tüketiciler için biz bu lensi öneriyoruz. F dört sabit diyaframlı lens ve fiyatı da uygun bir lens. E, bu makinenin aynı zamanda dahili flaşı da mevcut. Bu makinenin diğer bir özelliği de H D video kaydedebiliyor. E, bin seksen p video çekebiliyorsunuz bu makineyle e, birlikte. E, şu anda bizim ürün gamımız arasındaki en hızlı makine olarak biz bunu lanse ediyoruz. E, aynı zamanda da hafif. Sizin de e, tutmanızı istiyorum.
Hı hı.
E, siz de göre-, göreceksiniz ki gayet hafif, kullanımı kolay.
Evet.
E,
Gövdesi oldukça hafif, objektif hatta daha ağır diyebiliriz galiba.
evet, öyle diyebiliriz. E, makinede N F C özelliği mevcut.
Hı hı.
Cep telefonunuza Android ya da iOS'lu bir telefonunuza indireceğiniz bir aplikasyonla, bu indireceğiniz aplikasyon Sony olması gerekmiyor. No name markalar var. E, bu aplikasyonlarla timelapse özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Time, timelapse yapabiliyorsunuz. O yüzden de e, bayağı kullanışlı bir ürün. E,
Ee, ürün yani dolu bir pille kaç fotoğraf çekebiliyor? Normalde çünkü e, elektronik vizör kullandığı için bunlar daha az, daha az pil ömrü oluyor ama bunun kaç e, fotoğraf çekimi ömrü var?
evet. Evet, aynı
Yani dolu bir pille ne kadar?
fotoğraf çekim ömrü, ömrüne girmeden önce, oraya değinmeden önce aynasızların batarya kullanım ee, kapasitesini biraz söylemek gerekiyor. Aynasız makineler aynalılara göre sensöre direkt görüntü geliyor ve elektronik vizör sebebiyle daha çok enerji tükettiği için ee, daha az fotoğraf çekiyor aynalı makinelere göre. Şimdi aynasız makineler küçük, iyi, hafif, hızlı, I S O e, başarımı güzel, birçok konuda iyi. Ama tabii dezavantajı da bataryada biraz ee, az.
Bu makine dört yüz fotoğraf çekebilir tam dolu bataryayla. Eğer e, vizörü kullan, e, eğer ekranı kullanmazsanız işte beş yüz lira kadar çıkar. E, ama tabii aynalı makinelerde bu biraz daha yüksek.
Peki pilin boyutunu görebilir miyiz? Pil ne kadar büyüklükte?
Pil de aynalı makinelere göre yarı yarıya daha küçük.
Yani aslında hani büyük hantal bir makine taşımak yerine, bir kilo iki kilo ağırlığında bir makine taşımak yerine çok hafif bir makine ve belki bir iki tane şundan yedek yanınıza taşıyarak çözümü e, kendiniz sunabilirsiniz yani.
Tabii bir tane daha yedek. Tabii kesinlikle. Bu makinelerin en büyük avantajlarından bir tanesi, hani biz diyoruz ya batarya çabuk bitiyor ama bu makineyi cep telefonu şarj aletiyle de şarj ediyorsunuz.
Hı hı. Ha evet.
Arabanızın o çakmağına taktığınız hemen arabada gider. Mesela biz bir yere giderken fototurlara arabada şarj ediyoruz makinelerimizi. Bir saate, bir saate şarj oluyor.
Bu power box'lar var hani cep telefonlarımızı şarj ettiğimiz e, cihazlar.
Tabii tabii.
Onlarla daha şarj edilebiliyor.
U S B'ye taktığınız U S B kabloyla şarj ediyorsunuz. Her yerde mesela şarjınız bitti. Bakkala gidin. Ya abi şarja takabilir miyim deyin. Takın yani. Böyle de bir avantajınız var.
Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim röportajınız için. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
PhotoPlay izleyenleri, Sony'nin Alpha altı binini tanıttık sizlere. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeye devam edin.